Öğretmenim adını soyadını alayım.
Necla Calapverdi. Necla Çağan.
Çağan, eski soyadınla.
Çağan, bekarlık soyadım Necla Çağan.
Evet. Kaç yılında girdiniz Sivas Öğretmen Okulu'na?
70-71 Haziran dönemi mezun olduğuma göre 66, 67 öğretmen, 67 yıllarındaki öğretim yılı.
67. O zaman 3 yıldı değil mi? Biz de 4'e çıkmıştık.
3 yılda. 3 yıl.
Evet.
O yıllarda mezun oldum.
Arkadaşların isimlerinden hatırladıklarım var mı? Veya görüştüklerim var mı?
Tabii ki hatırladıklarım var. Gülsüm öğretmen.
Soyadlarıyla söylersin.
Çok zor, çok zor bir soru.
Ha, öyle mi?
Evet, çok zor bir soru ama tabii Günsel Ermutlu var mesela, halen görüştüğüm. Sivas Öğretmen Okulu'ndan mezun. Nihat vardı ama soyadlarını sormayın bana. Soyadlar artık.
Nihat Ünsal mı?
Evet, Nihat Uysal vardı. Çok zor. Keşke hazırlıklı gelseydim bu sorulara.
Şimdi siz bizim internet sitesine girseniz hiç kafanızı yormayın. 71 yılında mezun olanlar veya 70 yılında tık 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 önüne gelir zaten.
Dürdane öğretmenimiz vardı.
Hiç yormayın.
Evet.
Bildiklerinizi de bize gönderin. Tekrar ekleriz. Şu anda nerede ikamet ediyorsun?
Şu anda Erenköy'de oturuyorum. Acarkent Doğa Koleji'nde çalışıyorum.
Çalışıyorsun abi.
Çalışıyorum.
Kaç çocuğun?
4. sınıf mezun edeceğim bu sene. Kısmet olursa ayrılıyorum artık.
Kaç çocuğun var?
3 kızım var. Büyüğüm muhasebeci, ortancam düğün, nişan, sünnet merasimleriyle ilgili çeşitli çalışmalar yapıyor. Küçük kızım da Işık Üniversitesi'nde okuyor.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Ben teşekkür ederim.
Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bugün aynı zamanda Öğretmenler Günü.
Sağ olun. Sizin öğretmenler gününüzü de kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Tüm aramızdan ayrılan öğretmenlerimizi de saygıyla anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Bu mesleği de devam ettirecek öğretmenlerimize de başarılar diliyorum.
Evet.
Uzun ömürler diliyorum. Size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ayrıca Hülya Çağan'ın ablasısın.
Evet, Hülya Çağan.
Hülya Çağan vefat etti. Kaç yılında vefat etti? 80 yılında.
80 yılında kaybettik aramızda.
Bir evladı var dediniz.
Bir tane kızımız var. Onun ismi Gül'in. Tıpkı gül gibi büyüttük onu. Şu anda evlendirdik. Bir oğlumuz var. Mutlu da bir evliliği var.
O da annesi gibi faal mi?
Şu anda
Sahneye çıkar, şiir okur, tiyatro yapar, dersine çalışır. Çok faal bir kız maşallah.
annesi hastanede çalıştığı için bu öğretmenlikle ilgili bir faaliyetler biliyorsunuz. Memur hayatı yaşıyor. Onun için böyle çok aktif bir şeyin olduğunu söyleyemiyorum maalesef.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.